G F G D N O J H O P N J B D S G H P P P P V B F Y F Y F F S K K H D G B F G M J H V F M U H R T J N O N I N Z J.
Arkadaşlar bu birazcık komik oldu. Şimdi çok daha komik oldu. Birazcık daha komik yapalım. Ne kadar komik olabilir ki? Bütün harfleri yaz, harfleri yaz, harfleri yaz, harfleri yaz. Her şeye bas, her şeye bas, her şeye bas. Her harfe bas. Tamam yeter ya. En sonunda ne oldu da?
S H C H D N N K S J D D D J S J J J N N B D H D H D H D J C D H D Z D D S S S D M H D N T F N S F S S C H X F X I Social Alılsım.
<laughs> Çok komik oldu bu da. Şimdi bir tane daha yaz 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 yaz. Harfleri yaz. Bunu yazınca birazcık komik. Neden İngilizce bu kadar az? Sosi yazdım az önce. Sosi. Az önce sos yazdım, şimdi de mos yazdım. Allah, yine neden sos yazdım?
4 I B D H D N H D Dutch D I D O S S M L X N S H I J N M D H D M K K D H D X K H D M D M S N O S L O S S I D S S S M S K M S S O S S S S S M S S S M K S M S S M S S S.
Soks. Sosk.
H G S S O S S S S S S S M S I J K M A K L J K H M S D D.
Abicim komik kelimeler çıkınca benim gülesim var. Ama birazcık daha uzat ya. Uzatınca böyle komik kelimeler çıkabiliyor. Tamam. Bitti mi?
H G S S O S S S S S S M S I J K M A K L J K H F I J D H D D N X N N L G D J K D H D D K K H X J M X H D K D X S D M D H D N F D N D T D B V D
Dur birazcık İngilizceyi dinleyek.
H C H S H D D G X H S Y S J Z O Z O P S L J S K S J S K S J S K S K S J K S I S J S K S J S M S J S J Q N S Kamika H Jack H F J C G H D H D G D J G D N X G X N G X N X G D H D G B D D J J J C H X K D H D J G D J D H X K H X X J D X M X H D K H D K D H S P S L D M D H D N F D N D T D B V D.
Zio Zio. Konuşarak Ah, bitti. Ben aralarına virgül koymuşum. Hızlı hızlı yaz. Abicim çok mu C koydum ben? Biraz daha J J J J. Birazcık rakam da koyalım böyle. Aha koydum. Böyle de devam edelim. Tamam.
I C S I N H K S I I I I S H S I N H S M C K X R T
Direkt başladık bu arada.
I C S I N H K S I I I I S H S I N H M C K X R T S K D N K K S I H D N F X K L P K D D H J D D D J D D D D J D D D 2 alt çizgi 625256 Burn Hebdiden Shun Size Candos Noju.
Bakalım söyleyecek mi? Nuju. Acaba bonjour deseydim ne olacaktı? Şimdi ne yazsam? Aklıma bir isim geldi. Ne yazsam, dur hatta gelmedi. Kendi ismim. Utku.
Triumph.
Abicim yani benim adımı neden yani Zafer koyuyorsunuz? Bakın biraz sonra Zafer yazacağım. Zafer. Victory yani Utku Kılıç yazayım. Kılıç. O zaten çıktı. Bakın.
Victory Sword.
Victory Sword. Yani zafer kılıç demek istiyor. Yani biz bu tarafı zafer yaparsak şimdi yani benim adım Zafer Kılıç. Zafer.
Zafer Kılıç.
Victory Sword.
Zafer Kılıç.
Ha, neden benim adım Utku? Söyleyebilir misiniz? Ama ismim de güzel bakın. Ne yazsam? Ege Ege Efe başka Ege Efe bu kadar.
Aegean Efe.
G N A F. Dur hatta dur ya, bu yanlış yaptı. Bu bize yanlış yaptı. Tık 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 tık. Yanlış yazıyor.
Aegean.
Aegean. Ege'nin ismi galiba Aegean.
Hani Ege ile ismim, dur bir dakika. Başka ne vardı bizim sınıfta? Yusuf. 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 Ne?
Joseph.
Joseph. <laughs> En komiği bu oldu. Joseph. Peki. Halil. Halil.
Halil.
Bakın.
Halil.
Hello. Aynı hello gibi. Şimdi başka kim vardı? Zeynep. Zeynep.
Zeynep.
Zeynep. Enden normal yani.